Çocukça Haber'den hepinize merhabalar sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, ben Deniz Hüseyin Öztürk. Evet, bugün sizleri neler mi bekliyor? Çocukça Haber'de harika çocuk haberleriyle birlikte sizlerle müthiş bir yolculuğa çıkacağız. Evet, ilk haberimize geliyoruz. Hazır mısınız?
Güvenli iletişim için Messenger Kids artık Türkiye'de. Facebook yaptığı açıklamayla Messenger Kids'i Türkiye'de kullanıma açtı.
Messenger Kids ne işe mi yarıyor? Sevgili çocuklar, saygıdeğer ebeveynler, Messenger Kids uygulamasında hiçbir reklam yer almıyor. Facebook bu konuda Instagram, WhatsApp'a nazaran Messenger Kids'te kesinlikle ve kesinlikle reklama yer vermemiş. Aynı zamanda da ebeveynlerimiz kimlerle konuştuğumuzu ve kimlerle konuşmamız gerektiğini kısıtlayabiliyor. Sevgili anneler babalar, hemen Messenger Kids'i ne yapıyoruz? Play Store'dan ve aynı zamanda da Apple Store'dan indirebiliyoruz. Hemen Messenger Kids'i çocuklarımızın tabletlerine kuralım. Gönül rahatlığıyla güvenli bir şekilde konuşmalarını sağlayalım. Evet sevgili çocuklar, bir çocukça haberin daha sonuna geldik. Bizler sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Sizler de bizimle beraber olmaktan mutlu oluyorsanız hemen YouTube abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıp bizi takip edebilirsiniz. Evet sevgili çocuklar, saygıdeğer ebeveynler, bizler sizler için burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizler de bizi takip edip paylaş butonuna basıp paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayın.